Şimdi çevir bakayım usta, kolay dönüyor mu?
DİZEL GARAJ kanalından herkese selam aleyküm arkadaşlar.
Oo, çok Çevir.
1.3 Multijet Euro 5 Fiorino aracımız var.
Çevir.
Çok rahat.
Rahat değil mi? Çevir.
<clears throat>
Çevir usta.
Zincir değişimi yapıyoruz. Videoyu aslında yarım açtım. Olayın yarısında açtım yani. Göstermem gereken yeri kaçırdık aslında.
Çevir usta.
Ama yine de açayım anlatayım istedim olayı.
Çok rahat ya şu an.
İlk önce zincir değişimini yaptık.
Tam rahatladı değil mi?
Senteye getirdik. Çalıştırdık. Araç vuruntulu, şakırtılı çalıştı.
Gerçi zorlandı Şu an iyi.
Sentede olmadığını düşündük.
Eskisinden çok iyi değil mi?
Söktük.
Eskisinden çok iyi.
Söktük. Tekrardan senteye bakalım dedik. İşte rail kütüğünü söktük şuradan. İlk önce şuradan eksantriği kilitledik.
Tamam, şu an çok bir şeyim yok.
Şuradan olmadı. Burası zaten yanılttı bizi. Elimizdeki aparat, sente aparatı orijinal olmadığı için. Usta o takılı mı üstünde orada?
Takılı şu an takılı.
Şu an takılı değil mi? Onu da göstermek istedim de size birazdan gösteririm. O orijinal olmadığı için bizi yanılttı aslında. Şuradan metrik 8 civatayla volanı kilitledik. Buradan da krankı kilitledik şu şekilde. Krank kilitlemesi nerede usta?
Söktüm usta. Üstünde şanzımanın üzerinde.
Söktün mü onu?
Volatla şanzımanın arada.
Anladım.
Şu arkada, şurada hadi.
Şey,
Şu parça.
Şu.
Bir de ayna yardımıyla.
o eksantrik usta. O eksantrik.
Buradan eksantriği kilitledin.
Aynen usta.
Şurayla.
Volantinki de burası.
Volan da şurası. Ahmet ustam yardımcı oluyor, göstereyim hemen.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Bir dakika.
Tam net belli oluyor mu bilmiyorum ama
Dur alttan göstereyim bir dakika.
şurası. Burası.
Bir dakika usta, elini çekme.
Burası.
Odaklıyorum bir dakika. Tamam, gösterin usta, tamam.
Metrik 8 civata oraya.
Metrik 8 civatayla.